Shit up. Like, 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 like this shit up.
Dört sağımız dört solumuz var.
İkili de var ama evlere gidiyor değil mi?
Abi silah versin de.
İki takım, iki takım var, bir dörtlü var. İki, iki dörtlü.
Ben şu hangarlara geçiyorum.
İki dörtlü var ha.
Tamam hangara geldiler ha.
Lan adam yanımda. Ya ananı s-
Ömer onu bitirsene.
Oh. Caner'de de silah yok.
Gel beni.
Gel buraya gel buraya gel.
Bot mu lan değil ama.
Cahil bak biri o şeyin içine girdi.
Bot bot. Neyi?
Yumrukla kırmaya çalışıyor.
Neyi?
Bu taraftaki bak geliyor. Can basacak bir şey var mı?
Yok hiçbir şey yok. Şş, arbaletle iki kişi vurdu mu? <laughs> Ama sen o dörtlünün şeyi atladığını görmedin mi üçlü hangarı?
Dörtlü oraya indi zaten dedim ben.
Atladılar ikisi de.
Ya M dört de geliyor ya.
Abi M dört var amına.
Vallahi billahi. Nereden vurdu Ömer?
Bilmiyorum ki bu taraflardan bir yerden. Ben atlayamadım da.
Oğlum yakın lan. Aa gördüm.
Bu başka ya.
Bir burada. Burada.
Geliyorum. Bir dakika.
Ömer gördün Ömer'e.
Yok abi, bana gelmeniz lazım.
Ömer içeri gir, beş mermim var, hiçbir şeyim yok ha.
Ben, ben de içeri geçeyim.
Üç tane ayak sesi var lan.
O ne lan?
Ömer bana mermi at bir şey.
Bir dakika, bir dakika abi. Durun da bir ayak seslerini duyayım.
Lan nereye attı?
Adam buradaymış lan arkasında. Bunun içinde de var lan.
Can.
Kit isteyen var mı?
Adam geliyor.
En ileriden atan var.
Ona var ya, S attım o uzaktakine. Düşmedi.
Abi bu ne biçim bir loot ama ya. Geliyor tepeden.
Kaç kiliniz var?
Hiçbir şeyim yok. Mermi falan kalmadı.
Kaç kiliniz var? <laughs>
Bak sesin senin geriden geliyor Caner, o yüzden. Şu an geriden geldi.
Ben sana şimdi bekle, silah çağıracağım, dur. Ömer kaç kilim var?
Bende üç var.
altı sekiz.
O altı.
Bende sekiz var ha.
Tamam.
Ahmet var ya. Ayakta olaydın güzel olacak ya. Ayak sesi var.
Can abi yeleğin var mı? Yoksa fişekten alayım ben.
Geliyorlar. üç kaskım var ama kask var.
Kask alayım o zaman.
Ya şu tepedeki gelse var ya, bizi uğraştırmasa ne kadar güzel olacak.
Gelmez o.
Vallahi ya.
Asla gelmez. Ama ben yeri alınca ona giderim.
Ama burada M yedi varmış yani.
<laughs> Bir daha göstermez.
Yedi bir tane body.
Gel Ömer.
Geliyorum.
Kaçtı geriye kesin ha.
Biraz geriye kaçıyordu. Ha pusuyordur bence.
Önümde.
Can
Arkasına bakmadan gidiyor ya.
<laughs>
Araç gidiyor lan köprüden. Köprüden araç gidiyor ha.
Köprüden araç gidiyor lan.
Tam bunun arkadaşları işte.
Yo yo bu direkt öldü.
Oy güzel vurdum da.
Bu direkt öldü ya.
Çarpmadı. <laughs>
Aa drop düştü, gelin alak onu.
Can abi bas bas. Şeye gideriz, şeye gideriz.
Çok kasıyor ya böyle.
O fişektekiler gelir bak.
Aynen. Belki de evde pusu var. Çok kastı. Suç şehrinde atmışlar lan o şeyi. Gidelim direkt ya.
Saldım bir yerden.
Ses mi aldın?
Sanki ya yanlış anladıysam.
Ben şunu çatıda gördüm sanki de emin değilim. Bunlar gitti bence ya.
Gidelim o zaman.
Gitmemiş de olabilir. Buraya buz koymuş.
Uzatma var bak dropta beyler. Lan adam buradaymış ya.
Nerede?
Bir saniye. Aynen.
Orada mı?
Oradan vurdu büyük ihtimal.
Evet orada orada.
Sağa geçti. Öldü bombaya.
Aynen.
Tek başına fişek atmış adam.
Yürek yıkan. İnşallah M K'sı yok.
Mini bırakmış. A W P almış herhalde.
M K da olmuş olabilir.
üç kask var.
Hadi lan bir A V M.
Drop.
Tam tahmin ettiğim gibi.
A V M mi M K mı?
M K.
Hadi gidelim. Tepe olma olasılığı var mı? Çok kasıyorlar ya komşu.
İler çok iler.
Okul var mı acaba?
Zannetmiyorum.
Onların üst ofisine geçsek mi acaba?
Geçelim mi ya?
Geçelim mi?
Beklemenin bir anlamı yok.
Geçen yaptığımız gibi taktik yapmayak da Ömer.
Tamam burası da dolu. Çok kötü durdu. Dört kişiler ha. Yapma Ömer ya abi.
Ömer nerede düştün ya?
Abi girsene içeri. Alt katta bekle.
Ömer niye içeri girmedin ki?
Zaten girip.
Bizi kırın da girsin.
Onu alamaz. Kırsana abi.
Bir dakika diğer
Oo çok kastı. Ben koruyorum abi sen. Al, kır. Tavayla kır, tavayla.
Bitir onu.
Ömer gel.
Bitireceğim diye ölüyordun ha.
Beraber aşağı atla.
Bitirdin mi onu? Yo, bitirmedim.
Aha, bit. Yo aynen.
Yukarıdakine iyi de sıkmıştım.
Bir üstte lan orayı değil. Ha, oraya.
Oğlum ne yapıyor burada?
Lan.
Başkasına
Oğlum niye girmiyor bu?
bas.
Ya.
Bir saniye.
Sen git iki baygın yap, buradaki alalım.
Ömer şov yapıyor orada.
Aynen.
Ayak sesi var.
O adam
Hala bot mu var lan?
Kit olan var mı beyler?
Attım buraya bak.
O kadar sıktım M K ile Ömer sadece taradı ama.
Ahmet abi şey miydi ben?
Aynen <laughs> gördüm.
Güzel miydi? Güzel miydi? <laughs>
<laughs> iki yüz de
Birader
Size adam mı?
denenir ya.
şu drop
Gel.
M iki yüzde denenir. Ha bak.
Aa adam sıkıyor Caner.
Bizi çağırıyor.
Aynen. Bu evlerden sıkıyor. Caner bu uzaya çıkaydın.
Aracı da kaybettiniz, hadi bak.
Dışarıda.
Bot olan.
Çalamadım.
Bununla gidene kadar ölüm ama.
Dışarıda.
Baygın niye çekmediniz?
Bir de az kan, bir saniye kaldı.
Erdem abi bas oraya. Evin arkasına bas.
Yok duramadım.
Ben bunları baygın sanıyordum var ya, değilmiş.
Bırakın gelsin.
Helal.
Tek tek atlıyorlar.
Aynen. Tek tek geliyorlar.
Ben, ben buradakine baygın sanıyordum, onun için sıkmıyordum ha.
Ben de o yerde yatıyormuş.
Baygın değil.
Ben de onu baygın sandım.
Yok. Caner'in baygını kaldırıyordu o.
Aynen. Yerde yatıyormuş.
E, ben baygın sanıyordum.
İlk ben A V M ile bayılttım ya. Sen bitirirsin diye bekliyorum. Diğerlerine ateş ediyorum.
E,
La bayağı da bekledi o baygın orada.
Aynen. Sabit durdu bir de.
belki baygın.
Hadi gidelim.
Başkaları sıkıyordu bizi arkadan ya, orada bir şey.
Başkaları mı sıkıyor?
Araç gidiyor araç.
Araba. Gel gel.
Gidiyor gidiyor, takip edin.
M iki yüzüne coştur Ömer hadi.
Coştururuz ya Caner abi, sen bas.
Dur.
Bak durmuşlar sağda.
Ben diyorum burada.
Bekle, orada biraz tehlikeliydi. Açıktan gitmek.
Ömer ben.
Ya biri daha çıktı, biri daha arabanın orada, arabanın Caner.
Ömer.
Lan ateşin nereden geldiğini anlamadım adamlar. <laughs>
Şurada üç kişi var ha.
Oraya bir bomba.
Birini bayılttım ben, oynuyorum orada.
Erdem abi oraya bomba.
Sağ duvarda var Caner. Bak ha.
Evin içinde de var. Haydi.
Son.
Cam
Bekle bir can
Caner abi bana
basıyorum.
basmam lazım.
gelsene.
Can basmam lazım.
Can çok çabuk gidiyor.
Erdem abi ben şeyi alacağım, Ömer'i alacağım.
Öldüm zaten ben.
Direkt Ömer'e. Ha geldi.
Ulan.
Bir şey olmaz ya. Bir kişi mi kaldı?
Aynen.
Gel şu alanda ara.
Araba.
Araç. Ya o da geliyor üstünüze hadi. Solda.
Bu elin var ya, ben size diyorum kırk kili var bak. Bakayım.
Gitme gitme, ne olur gitme bak.
Ha gidiyor.
<laughs> Önümde durdu ha.
O da mal.
Bir şey diyeyim mi?
Bakayım.
Çok güzel oyundu. Vallahi.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all